Efendim, programımızın birinci bölümünde kripto para uzmanı Helin Çelik bizlere eşlik edecek. Helin merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar Erencan, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Helin, bu Bitcoin'de 69 bin, 70 bin dolar bandı biraz lanetli bölge mi diye yorumlamak mı gerekiyor? Sen nasıl görüyorsun? Çünkü buraya geldikçe bir baskı aldığını görüyoruz. Henüz çok kuvvetli bir baskı yok. 68 bin dolar seviyelerindeyiz ama en azından 55 bin dolarlardan kalkan bir hareketti ve yani 55 bin dolarlara kadar gevşedikten sonraki bu yükseliş hareketinin işte 69 bin dolar, 70 bin dolar kırması ya da bunun üzerinde bir miktar kalıcılık sağlaması da beklenilebilirdi. Ama henüz bu tarz bir fiyatlama yok. Nasıl yorumlamak lazım? Nasıl bakmak gerekiyor buradaki fiyatlamaya?
Evet, Bitcoin fiyatı tarihi zirvesinin bir tık gerisinde ama belli bir bölgede konsolide oluyor. Hacim biraz zayıflamış vaziyette. Tabii ki Bitcoin yatırımcılarını sevindirecek metriklerde pozitif algılayabileceğimiz durumlar var. Ancak şu an itibariyle piyasa koşullarına baktığımız zaman Bitcoin'den ziyade yıldız biraz daha Ethereum gibi gözüküyor. ETF'lerin sürpriz bir şekilde onaylanması, sürpriz bir şekilde diyorum çünkü aslında otoritesi çok sağlam ve keskin olan, özellikle kripto paralara karşı mesafesini koruyan SEC, Bitcoin'i çok uzun yıllar tabiri caizse ETF onaylama sürecinde süründürmüştü. Ancak Ethereum'u bu seçim arifesinde, özellikle Trump ve Biden arasındaki kripto para atışması arifesinde sürpriz bir şekilde onayladı. Dolayısıyla ilgi biraz daha Ethereum'da şu an itibariyle ve dominans oranına baktığımız zaman %19'lara yakın bir orana sahip. Bu da Bitcoin fiyatını biraz daha durağanlaştırıyor. Sadık kemik yatırımcısı hala soğuk cüzdanına Bitcoin çekmeye devam ediyor. Özellikle son 2 gündür exchange net flow'lara baktığımız zaman eksi de, yani kırmızı bir görünüm var, negatif. Bu negatiflik yatırımcının aslında soğuk cüzdanına Bitcoin'ini çektiğini, borsalardaki rezervinde sert bir şekilde düştüğünü gösteriyor. Eğer Bitcoin dominans oranı biraz kıpırdanabilirse, yukarı yönlü yüzdesel anlamda bir atak yaşayabilirse, yatırımcı long pozisyonlardaki hacmini artırabilirse bizim de 70 binin üzerinde kalıcı olma hikayemiz biraz daha anlamlı olacaktır. Teknik açıdan baktığımız zaman da özellikle 4 saatlik grafikte simetrik üçgen formasyonu göze çarpıyor ve bu da geri çekilme, olası bir geri çekilme diyelim. 66 bine kadar pay bırakabileceğimizi gösteriyor ama 66 bin seviyelerinden negatif ayrışma yaşanırsa o zaman formasyon hedefi yine 60 binlere tekabül ediyor. Ancak yukarıda biraz önceki metrikler desteklerse, eğer longlardaki hacim artarsa 70 binin üzerinde kalıcı olmasını bekleyeceğiz ve hal böyle olursa yeni bir ATH'da bizi bekliyor olacak. Bu haftaya baktığımız zaman yıldızın Ethereum olduğunu söylemiştik. Özellikle 2022 Eylül ayından itibaren Bitcoin karşısında haftalık grafikte keskin bir düşüş trendi vardı.
Şimdi bu trendin direnç bölgesine yerleşmiş vaziyette Ethereum. Yine 2 haftalık periyoda baktığımız zaman Bitcoin karşısında oldukça pozitif bir performans sergiliyor. Ancak bunun devamlılığı bu trendin kırılıp kırılmamasına bağlı olacak. Eğer önümüzdeki haftayı da Bitcoin'in karşısında Ethereum biraz daha alıcılı geçirebilirse, performansı daha yüksek olursa bir süre daha böyle devam etmesini bekleyebiliriz. Bu aşamada yatırımcının neye dikkat etmesi lazım? Özellikle Bitcoin işleminde olan yatırımcının. Şimdi bu hafta PCE verileri var. Cuma günü kişisel tüketim harcamaları, bu enflasyon için önemli bir gösterge ve yatırımcılar ETF heyecanıyla tabii piyasayı belli bir noktada tutabildi. Özellikle geçtiğimiz hafta FOMC tutanakları biraz daha tedirgin etmişti yatırımcıyı. Altın tarafında sert geri çekilmeler görmüştük. Fed yetkililerinin temkinli açıklamaları faizlerin uzun süre yüksek kalacağı beklentisini doğurmuştu ve dolayısıyla ETF heyecanıyla çok keskin bir düşüş yaşamadık biz kripto para piyasasında. Ama bu hafta Cuma günü oynaklık düzeyi yüksek olabilir. Çünkü önümüzdeki süreçte Ethereum ETF'lerinin işleme açılması için en az birkaç haftalık bir süreye ihtiyacımız var. Birkaç ayı da bulabilir. Yatırımcı bu aşamada biraz daha bekle gör politikası izleyecek ve stratejisini belirleyecek. Bu strateji belirlenirken özellikle enflasyon göstergelerine dikkat edecek. Faizlerin yüksek kalıp kalmayacağına uzun süre ya da yaz aylarını nasıl geçireceğine odaklanacak ve belli bir karara varacak. Ki burada da şunu hatırlatmam lazım. Dolar endeksinde önemli bir gevşeme görmüştük biz ama yine burada yükselen trendin hala geçerli olduğunu ve trendin görünümünde herhangi bir bozulma olmadığını, sadece destek bölgesine geri çekildiğimizi hatırlatmamda fayda var. Dolayısıyla makro verilere odaklanan ve hatta bana kalırsa Orta Doğu'daki jeopolitik gerilimlere de odaklanan bir yatırımcı kitlesi göreceğiz ve kripto para piyasası da buna göre şekillenecek. Ethereum kanadında da hala hedef 4000 doların üzerini gösteriyor ve dominans oranı böyle yüksek kaldığı müddetçe Ethereum'da da yine yukarı yönlü hareketliliğin piyasayı desteklediğini ve belli bir noktada tutmaya devam ettiğini gözlemleyebiliriz.
Ethereum'un ETF'inin onaylanmayacağına ilişkin beklenti kuvvetliyken bir anda bu beklentinin tam tersine dönmesini gerektirecek gelişmeler nelerdi?
Ben bunu özellikle Trump'ın kripto para piyasasıyla alakalı Biden'a olan söylemlerine biraz bağlıyorum. Biraz da piyasayı belli bir noktada tutmak istediler. Özellikle seçimin çok büyük etkisi ve katkısı olduğu kanısındayım. Şimdi bu belli bir noktada tutma isteği zaten onaylandıktan sonra hemen işleme açılmayacağı aşikardı. Hem bu süre zarfında biraz daha zaman kazanılmış olundu hem de yatırımcıyı serin tutmuş oldular. Dolayısıyla en önemli sebebi buna bağlıyorum ben. Tabii burada Ethereum'un elde etmiş olduğu kazanım başka kripto para birimlerin de önünü açılması açısından kritik gözüküyor. Çünkü çok uzun süredir Ethereum menkul kıymet midir değil midir tartışması da vardı.
Aslında bir sebebi de, daha doğrusu bir sinyali de belki biz şuradan kaçırmış olabiliriz. SEC ve Ripple davası sürecinde Ripple yöneticileri Ethereum'u çok örnek gösteriyorlardı ve Ethereum bir menkul kıymet değilse biz de değiliz kanısına varmaya çalışıyorlardı. Ama SEC tarafında da, yargıç tarafında da bu kabul edilmemişti. Bu şekilde algılanmamıştı ve dolayısıyla Ethereum'a biraz daha farklı yaklaşıyorlardı. Burada da ETF sürecindeki onay mekanizması işlerken bu tarz söylemlerin ya da aksiyonların da göz önünde bulundurulmuş olabileceğini düşünüyorum. Ethereum biraz daha Bitcoin'in yanında, onun yani altcoin'ler arasında majör olarak sayabileceğimiz, tabanı çok gelişkin olan ve pek çok farklı projeye ön ayak olabilecek bir taban ve onun para birimi Ether'den geliyor aslında ve dolayısıyla biraz daha ılımlı yaklaşmaları piyasa açısından olumlu da algılandı. Çok da güzel oldu. Ancak bundan sonraki süreçte işleme açılma mekanizmasını takip edeceğiz ve her şey yolunda giderse Ethereum fiyatlarında da güzel bir yükseliş serisi yakalayabiliriz ve özellikle 5000 doların üzerine orta uzun vadede hedefleyebilir diye düşünüyorum. Ama bu süreç içerisinde biraz önce de söylediğim gibi yatırımcının hem düşünmek için hem de piyasayı tahlil etmek için minimum birkaç haftaya ihtiyacı var ve bu birkaç haftalık zaman zarfı içerisinde de hem faiz kararı olacak, hem enflasyon verilerini takip edeceğiz. Bir taraftan Orta Doğu'daki bu harlanan gerilim yavaş yavaş sönümlenmiş gibi gözükse de birden parlamaya müsait ve bu da riskli varlıklara bir baskı oluşturabiliyor zaman zaman. Dolayısıyla pek çok etki altında aslında piyasa aktörleri, oyuncuları bir karar mekanizmasını işletmiş olacak. Biz orta uzun vade hedefimizde hala pozitif görünümünü korunabileceğini düşünsek de genel kanı bu benim de gözlemlediğim kadarıyla, ama zaman zaman geri çekilmeler yaşanabilir. Bu noktada da yatırımcı biraz daha spot piyasada, özellikle oynaklığın yüksek olacağı zamanlarda spot piyasada işlem yapabilir ya da kritik veriler öncesi karının belli bir kısmını realize etme yoluna gidebilir.
Peki şimdi Bitcoin cephesinde 100 bin dolar ve ötesini hala konuşmaya devam ediyor muyuz? Çünkü piyasalara baktığım zaman biraz o konu duruldu, yoksa hani kulak aşinalığı mı oldu da acaba hani algıda seçicilik bir miktar azaldı? Yani nasıl değerlendirmek lazım? Çünkü aslına bakarsan Bitcoin ETF'lerin onaylanmasından sonra 100 bin ve üzeri çok fazla konuşuluyordu. Bugün gelmiş olduğumuz noktada Ethereum ETF'lerin onaylanmasına da çok yüksek bir olasılık veriliyor. Bundan sonraki süreçte 100 bin dolar ve ötesi konuşulmaya devam ediyor olsa dahi senin bu konuda beklentin? Bu birinci sorum. İkinci sorum da sen olsan mesela mevcut seviyelerden ve son yaşanan gelişmelerden sonra elinde diyelim ki bir para var, bir fon var. Ethereum mu alırsın, Bitcoin mi alırsın?
Şimdi aslında ikinci sorudan başlayayım <laughs> bence ben.
Tabii. Tabii.
Ben çok sağlam bir Ethereum'cuyum. Yani bunu çok şeffaf bir şekilde dile getirmem lazım. Çünkü tabanına olan inancım gerçekten çok yüksek ve baktığımız zaman evet maliyetleri biraz yüksekti ya da Proof of Stake'e geçiş aşaması biraz sancılı oldu. Ama bugün pek çok altcoin'in kullandığı taban ya da geliştirdiği proje esinlenme kaynağına bakacak olursak Ethereum'dan geliyor. Akıllı kontratlar olsun, oluşturulan NFT'ler olsun, tabanındaki sirkülasyona baktığımız zaman piyasayı besleyen çok kritik bir aktör olduğunu düşünüyorum Ethereum'un. Ve adil bir fiyatlamaya bakacak olursak hedefin ben çok daha yukarıda olduğunu düşünüyorum. Tabii ki buna göre portföyümün ağırlığını bu şekilde oluşturdum. Diğer taraftan kripto para yatırımcısı olabilirsiniz ama portföyün belli bir kısmını farklı enstrümanlarda da değerlendirebilirsiniz. Mesela örnek veriyorum altın. Altındaki yükseliş hareketi zaten bu aynı zamanda bu arada sepet yaparken özellikle gerilimin arttığı sıralarda riskli varlıklar düşerken, yani kripto portföyümüz düşerken portföyümüzü belli bir dengede en azından o kayıpları azaltacak düzeyde yukarıya taşıyabilecek enstrümanlar arasında mesela altın. Dolayısıyla bir tane güvenli liman her yatırımcı gibi belki de eklemişimdir diyebilirim. Diğer taraftan Bitcoin'deki performans. Bitcoin genelde belli bir aralıkta konsolide olduğu zaman traderlar altcoin'lere biraz daha fazla merakını artırıyor. Bu noktada meme coin'ler ön planda. Bu meme coin'lere karşı mesafem her zaman senin de bildiğin gibi, konuştuğumuz gibi evet getirdiği zaman belki yüksek karlar getiriyor ama altı çok dolu olan bir proje olmadığı için meme coin'leri orta uzun vade hedeflerine koyarak trade etmemeliyiz. Yani ne demek istiyorum? Meme coin'in karından faydalanabilir yatırımcı, bunu isteyebilir. Sonuç olarak proje tabanında çok ciddi herhangi bir şey yapmayacaksa, sadece alsat olarak bakıyorsa evet meme coin'ler değerlendirilebilir ama ben orta uzun vade yatırımcısıyım, işte hissede de işlem yapıyorum ya da elimde altında tutuyorum, kriptolardan da bir sepet yapayım, kenara koyayım diyorsa meme coin'lere karşı yüzdesel oranda biraz daha düşük tutabilir portföyünde ve bunu belli aralıklarda kontrol edip çok zirveden almadığından emin olmalı. Zaman zaman da ekleme yapmak durumunda kalabiliyorlar çünkü. Bu şekilde bir ağırlık konulabilir. Diğer taraftan Bitcoin her zaman dediğim gibi böyle konsolide olduğu zaman altcoin'ler daha cazip gelir yatırımcıya. Ancak günün sonunda farklı bir hareket, farklı bir eklenti. Mesela hangisi olabilir? Fed'in faiz indirimine gitme serüvenine yaklaştığımız şu aylarda ilk hareket her zaman Bitcoin'den sıçrayacaktır. Şu an altcoin piyasası canlı, Bitcoin dominans oranında bir geri çekilme var. Sadık yatırımcı evet çekiyor ama yeni Cüzdanına çekiyor ancak fiyatın yukarı yönlü gitmesi için yeni aktöre ve yüklü alımlara ihtiyacı var Bitcoin'in. Dolayısıyla enflasyon verisi ya da Fed faiz indirimi sürecine girdiğimiz an Bitcoin fiyatı da 100 binin üzerine çok rahat çıkabilecek potansiyele sahip diye düşünüyorum.
Peki tüm bu gelişmeler yaşanırken mesela Bitcoin ETF'leri onaylandıktan sonra bir müddet Bitcoin fiyatlarında yükseliş hareketi söz konusu oldu ve hani bu yan tahtalarda neden bir yukarı doğru hareketlenme olmadı tarzında yorumlar. Hatta elinde yan tahta diyorum, tabii ki aklım yine borsaya gitti. Altcoin'ler, <laughs> aynen.
Altcoin'ler.
Altcoin'leri elinde tutanlar genelde birazcık burun kıvırdı bu duruma. Peki Ethereum'un onaylanmasından sonra aynı süreç mi bizi bekliyor? Çünkü Bitcoin'deki sert yükseliş hareketinden sonra az önce de bahsettiğim gibi altcoin'lerde çok net sayılabilecek bir hareketlilik olmadığını da takip ettik. Sıra Ethereum'a mı geçecek ve altcoin rallisi yeniden birazcık beklemeli mi?
Altcoin rallisine biraz daha zaman olduğunu düşünüyorum. Yatırımcı şu konuda haklı. Bitcoin'de yeni ATH'lar geldi arka arkaya. Ethereum'da görece biraz daha çekimserdi. Sadece son düzlükte ETF haberleriyle birlikte şahlandı bir miktar. Ama altcoin'lerin çoğuna baktığımız zaman geçtiğimiz boğa sezonunda o mega boğada test ettiği seviyelerin çok daha gerisinde olduklarını gözlemliyoruz ve orta seviyelerden maliyetlenen yatırımcı dahi şu an itibariyle hala pozisyonunu bir şekilde yatırmış. Daha doğrusu şöyle derler, pozisyonu evlat edinmiş ve hala bekliyor bir şekilde yükselmesini. Biraz daha zamana ihtiyacı var altcoin'lerin. Eğer Ethereum işleme açıldıktan sonra işler iyi gider ve buradaki yatırımcı bu pazardan hani güzel bir pay alabilirse Ethereum, altcoin'lere biraz daha fazla canlılık getirildiğini gözlemleyebiliriz. Zaten şu an itibariyle Ethereum'un dominansı inanılmaz yüksek ve farklı yıldız kriptolar çıkartma eğiliminde. Mesela peşinden sürükleyecek olan, biz tam tersi aslında Ethereum killer olarak da tasvir ettiğimiz kripto para birimleri bile Ethereum'un bu hareketinden nemalandı. Bunu görüyoruz. Bunun devam etmesini bekleyebiliriz ve geçtiğimiz mega boğada o ismini sürekli andığımız ve dilimizden düşürmediğimiz kriptolar için biraz daha zamana ihtiyaç var. Yeni yıldızlar çıkacaktır. Örnek veriyorum, yapay zeka projelerindeki ön plana çıkan coinler gibi ya da işte proje bazlı desteklenen, arkasında yatırımcı gruplarının olduğu güzel yatırım turuna çıkmış ve güzel fonlar elde etmiş kripto para birimleri ve bu meme coinlerdeki furyanın devam etmesiyle farklı kripto para birimlerinde, farklı altcoin'lerde biz ATH'ların geldiğine şahit olacağız. Onun dışındaki geçtiğimiz dönem yıldızlar için biraz daha zamana ihtiyaç var ve belki de pek çoğu sönümlenecek, sıfırlanmaya yakın yatay bir seyirde hareketine devam edecek diye düşünüyorum.
Efendim kripto para uzmanı Helin Çelik'e değerli katkısı ve yorumları için çok teşekkür ediyoruz. Kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz.